Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün destek Selena oynayacağım. Layla zaten ilk görür görmesi kitledi. Hemen direkt infazlı bir de. Yapacak bir şey yok. Klasikte aşağılarda bu olacak şeyler. Buna alıştım ben artık. En azından yanında durursam biraz daha ben kasılırım yani. Şimdi Gord var. Franco. Franco az önceki Franco muydu acaba? Benziyor ama neyse. Kanka aynen şunu ver. Dolaşımdan şunu alıyorum. Ondan sonra da hareketten de direkt mana botunu ver. Ya tamam kes ya. Kardeşim büyük bir ihtimal o Red'in oraya gitmiş olabilir. Mia aşağı gitmiş. Burada kim var? Franco var sadece. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Franco çıkmayacak büyük bir ihtimalle. Çıkabilir miyim? Ben çıkayım lütfen. Ya ben çıkayım ya. Ne olur ya. Ben çıkayım ya. Ağlayacağım, az kaldı. Ah, ver kardeşim bir Kadir saatini. Bir de Clint'in karşısında kim vardı? Şuraya gel. Buraya, buraya gel bak. Hayabusa paramparça eder sizi bak. Bir de Gord varmış yavrum benim be. Burada mı dedim ha, denedim bir olmadı. Burada değilmiş, sıkıntı yok. Güzel. Onu ben alayım. Onu ben alayım. Hiç mi yok ultin kardeşim senin? Ha? Allah'ını seveyim. Hiç mi ultin multin bir şeyin yok? Lan be!
Önüne geçti. Ne yapayım ben şimdi? Önüne geçti. Neyse ben de base atayım. Şu mana harbiden yetişmiyor ya. Manayı ne olursa olsun yetiştiremiyorum. Güzel. Layla'yı boş ver zaten. Ben kendim kasılayım diye uğraşıyorum da. Midi açmasınlar. Midi açmasınlar. Burada yok. Şunu şuraya bırakalım.
なぜか月を見ていると
Var mı gelen giden? Var mı gelen giden?
いい気持ちになるの。
Yapma. O çekecek bak ha o. Sen öyle oynuyorsun da. Franco hadi git kardeşim şimdi. Hadi git şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya bak. Gel buraya. Of. Allah'ım. Allah'ım yardım et ya. Adam duvar rüzgarı çıkmış ya.
髪を青 く染めるのはどう思う？
Şaka gibi ya. Lan tamam çıkılır duvar rüzgarı da. Bu nedir ya? Clint sen öleceksin ha. Kanka az öncekinin şeyiydi, kusura bak. Bakarsan fark etmez yani. Franco burada mı? Değil. Saldır. Saldır. Saldır ki ben senin yanından gideceğim artık hadi. <laughs> Vur işte lan, adam bir şey yapmıyor. Vursana ya. Niye vurmuyorsun sen?
私のような可 愛 い人もいるのよ。
Sen nasıl bir, bir eleman çıktın öyle ya. Korktum bana, şuraya bakayım bir tane de. Geliyor bak.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Al kanka onu. Tamam. Çok güzel. Franco'muz burada. Yok mu gelecek kimse?
Adam orada belli, bariz belli de. Ye onu. O şu anda çok güzel. Ben artık base'e gideceğim. Buradan ne olacak? Gideceğim diyorum da bırakamıyorum ki. Güzel. Ben oradan çıktım. O da çıkar. Benim çıkmam gerekiyor. Kanka şuradan sen bana şey ver ha. Şu felaket tellanla versen bana ki. Bu bana bayağı lazım olacak. Çok güzel. Çok güzel.
なぜかを見ていると懐かしい気持ちになるの。
Kovalama lan. Vur vur. Çok güzel. Çok güzel.
私のファ ンクラブに入る チャンスをあ げる。
Kaplumbağa ne alemde? Kardeşim kaplumbağayı almayı düşünüyor musun? Oraya gitmenin manası yok ya. Vur ona. Çok güzel. Kaçmasın. Çok güzel. Ha bu sefer yukarıda geliyor bu tarafa doğru.
髪を青く染め るのはどう思う？
Kaçmış lan, kaçmış. Kaçmış. Lord'a girmiş. Lord'un sırası değildi aslında da. Biraz şöyle bir tıklayayım.
アリスには悪魔だけじゃなく、
Çok güzel.
Çok güzel. Beraber dur, beraber dur. Beraber dur. Çok güzel. Ah be, sıyırdı yemin ediyorum, sıyırdı. O birazdan gelecek. Oy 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 oy. Çok güzel be. Çok güzel. Biraz dızcılık oldu ama idare edin arkadaşlar. Güzel. Ee, ya öyle beyzatan mı? Beyzatan öyle. He? <laughs> Güzel. Güzel vuruşlar, güzel kaçışlar. Layla bir tık beni sinirlendirse de. Ah ulan be. Biraz daha bir asist daha yapabilsem var ya M V P'liyi alacağım. Layla'yı geç zaten, Layla'yı boş ver. Hasar kısmı yirmi dört, otuz, yirmi bir. Yani Clint'in kritik hasarı olduğu için biraz daha zaman yetseydi ben oradan kritikte çıkmasını bilirdim ama neyse. Umarım siz de izlenirken eğlenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.